Severim ben seni candan içeri. Yolum geçmez bu erkandan içeri. Nere varır isem gönlüm dolsun. Seni nerede koyam bundan içeri? Beni sorman bana, bende değilim. Bir ben vardır bende benden içeri. Beni benden alana ermez elim. Kadem kim basa sultandan içeri. Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin maksadı bundan içeri. Kime dokunduysa ol dost nazarı, onun şulesi var günden içeri. Meğer Yunus'un gözü takıldı dosta, ki kaldı kapıda ondan içeri.